Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucu Ersan Oral'la PeDaL PeDaL Anadolu başlıyor.
Sevgili Güvenç Hocam'la birlikteyiz. Hocam ne dersiniz bana? Neler söylemek istersiniz YouTube kanalım için?
Ne diyeyim sana Ersan kardeşim? PeDaL PeDaL Anadolu. Ersan kardeşimize, kanalımıza başarılar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum aynı zamanda seni. Çok güzel işler yapıyorsun.
Çok mersi.
Herkes seyretsin. Ben de seyredeceğim.
Duydunuz hocamı. <laughs> Peki çok teşekkürler hocam. Sağ olun. Evet dostlar. Kurban Bayramı ile birlikte biliyorsunuz çok uzun bir dönemdir sıkıntılar içindeydik toplum olarak. Hep beraber çok büyük sıkıntılar içindeydik. Ve Kurban Bayramı ile birlikte 9 günlük tatilimiz. Ben şahsen Büyükçekmece'den startı veriyorum. Sırasıyla bakalım yolda neler gelecek başımıza, neler yaşayacağız. Geçen sene de aynı rota üzerinden gitmiştim. Dostları, arkadaşları da ziyaret etmekti amaç tabii ki. Yine aynı şekilde yolda müsait olan, zamanı olan dostlarımla da bir araya geleceğim. Ve Ege'ye doğru, yani Bodrum'a kadar gitmeye çalışacağım ama Bodrum şu aralar çok kalabalık. Belki Didim, Akbük'ten, oralardan geri döneceğim. Bakalım kısmet bize 9 günlük tatil bakalım neler getirecek. İlk durağımız Büyükçekmece. Bakın şu Büyükçekmece'nin yukarıdan güzelliğini bir görün.
Evet dostlar, Tekirdağ'a geçtik. Kumbağ'a geldik. Uçmakdere'den önce, Uçmakdere gerçekten efsane bir yer. Oradan önce ki son durakta Kumbağ limanını şöyle sizlerle bir dolaşalım istedim. Hadi hep beraber bir bakalım neler varmış.
Evet, Kumbağ'ın sahilini, muhteşem güzel sahilini gördük. Şimdi bundan sonraki durağımız Uçmakdere. Uçmakdere'nin manzarasına bayılacaksınız. Hadi hep beraber yola çıkalım.
Evet dostlar, alabildiğine bir Uçmakdere manzarasıyla, yollarıyla harika bir yoldu gerçekten. Çok keyifli geldim. Şimdi biraz karnım acıktı. Manzarayı da göstereceğim size. Harika bir yer. Gerçekten eğer Tekirdağ üzerinden işte Gelibolu'ya veya işte Malkara'ya o taraflara gidiyorsanız, Keşan'a gidiyorsanız mesela bu yolu kullanabilirsiniz. Çok güzel alternatif bir yol ve manzarası olsun, doğal güzellikleri olsun harika. Ve buraya da bir tabiat parkı yapmışlar. Ben de şimdi burada fırsat bilip burada kendime gördüğünüz gibi bir menemen yapıyorum. Biraz rüzgar var. Rüzgardan koruyabildiğim kadarıyla işte pişirmeye çalışıyorum şu anda. Hadi biraz manzaraya bakalım neler varmış. Şu karşıda gördüğünüz adalar Marmara Adası. Avşa tabii ki buradan sis var, gözükmüyor. Şu karşıda gördüğünüz, hayal meyal gördüğünüz Marmara Adası. Ve burası da Uçmakdere Milli Parkı. Çok da güzel düzenleme yapmışlar çevreye. Gerçekten harika olmuş. Şöyle burayı da bir göstereyim sizlere. Yani çocukların oynaması için yerler, büyüklerin mangal ve yemek keyfi yapabilmesi için her türlü şey düşünülmüş. Ve bizim hizmetimize sunulmuş, harika. Emeği geçenden Allah razı olsun. Ben de şu şekilde konumlandım manzaraya karşı. Hadi bakalım menemene devam edelim biz. Evet arkadaşlar. Kısa bir uğraştan sonra rüzgara bir çare buldum. Arabanın ön koltuğunun önünde yaptım. Ve gördüğünüz menemen çok şükür hazır. <laughs> Yenmeye hazır. Ha bu arada tabii ki biberi bilmem neyi domatesi işte tek tek bu ortamda tabii ki kesip de yapamazdım. Annemin hazır menemenlerinden <laughs> şu gördüğünüz kavanozda getirdim. Onunla şu şekilde görmüş olduğunuz menemeni üretmiş <laughs> olduk. Evet, gördüğünüz gibi ben manzara eşliğinde menemenimi yiye durayım. Siz de manzaraya bakın. Haydi bakalım.
Anneciğim ellerine sağlık. Harika olmuş. Ve ben de güzel pişirmişim. <laughs> Harika.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.